Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Burada arkadaşlar Toca Life World videosu çekiyorum. Şu anda arkadaşlar Watermelon Club'tayım. Şimdi arkadaşlar birazcık orada spor falan yapmak istemedim açıkçası. Ama bence yapayım. Şöyle mesela aynen. Şimdi arkadaşlar ben bir şu 15 kiloluğu deneyeceğim yani. Bence yaparım diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu biri elimden alabilir mi yoksa yere düşecek? Verin hanımefendi. <laughs> Oha. Çok iyi, çok iyi. Nasıl kaldırıyorsanız ne her neyse ben bence şu spor alanından artık gideyim. Burası bence bana göre falan değil yani arkadaşlar. Birazcık şöyle bir saunaya mı girsem ama çok sıkıcı burası da. Her neyse birazcık şöyle girelim. Oh, her neyse ya burası sıkıcı biraz. Evet arkadaşlar şimdi içecek falan içeceğim. Ama içecekleri çocuklar içer. Dedim ki çocuklar içer ya. Benim midem yok mu? Efendim? Benim midem yok mu? Sen söyle, sen söyle, sen söyle. Vallahi kafan seni gebertirim. Tamam tamam hanımefendi. Neyini istiyorsunuz? Ananaslı ve şunlardan. Onlar sadece vitamin olsun. Şöyle şöyle. Buyurunuz. Parası kaç? Benden olsun bu sefer. Hadi yine iyisin. Oh şöyle arkadaşlar ikinci katı. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada çok tatlış hayvanlar gördüm. Şunu da içtim artık çöpe atalım. Gelin bakalım ne kadar tatlı. Şunun tatlılığına bakın. Ay hepiniz çok tatlısınız. Keşke hepiniz şimdi sizi tuttum. Onlar nasıl? Ay ben kendileri çok seviyorum. Ay çok güzel burada oynuyorlar ya. Yerim ben sizi. Sizi birazcık oynatayım. Şöyle şöyle. Hadi bakalım. Çok güzel değil mi? <laughs> Her neyse arkadaşlar burası çok yalnız ne bileyim derin değil yani. Şöyle birazcık şuradan hemen hoppa hadi bakalım. Ya burası çok kötü ya. Bu ne? Bebek kaydırı ama birazcık büyük yapamadınız mı şöyle? Her neyse. Ay. Keşke çantamı getirseydim. Ne oldu lan? Arkadaşlar şu an nedense bir yok oldu.
Karakterimi ve bulamıyorum. Toca Boca'ya ne oldu? Ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyleri düzeltmem gerek galiba. Ben hemen geliyorum bunları düzelt. Arkadaşlar şu an Toca Boca'ya yeniden girip çıkıyorum. Ne oluyor anlamadım. Her neyse inşallah düzelir. Arkadaşlar şimdi başka bir karakterle devam edeceğim. Çünkü yol ne yaptıysam olmadı. Şimdi şurada devam edelim bence. Evet, oralara artık gitmeyelim. Her neyse arkadaşlar şimdi bu sanki kendiymiş gibi yapalım. Evet çok güzel. Hop. Hop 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 hop. At çekilsene salak. Her neyse. Şöyle burada zaten kahvaltı yaptım ama şurası güzel gibi. Ay ne kadar güzel kumdan kale yapıyorlar bunlar. Ben de yapacağım. Şöyle. Oh, bu bozalım. Baba bu kadar kumdan kalemi bozdu. Kumdan kale mi kızım? Kumdan kale ne demek acaba? Evet arkadaşlar şimdi şuralarda falan birazcık oynuyorum. Şöyle birazcık ben niye oynuyorsam. Her neyse arkadaşlar şimdi 3. kata gideceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi 3. kata gidiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi her neyse buraları kes. Evet arkadaşlar şimdi şurada çılgın çılgın kaydıraklar var. Bu ters dönenlerle ve gerçekten burası çok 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 derin. Her neyse şöyle hemen çıkalım. Korkmuyorum değil aslında. İlk şöyle bir yeşile gidelim derken ay arkadaşlar korkuyorum. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu neydi lan? Bu ne? Her neyse arkadaşlar. Şöyle. Aa, burada çok güzel bir şey varmış. Jacuzzi. Her neyse şöyle yeniden. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Ay arkadaşlar kafam döndü ama yine de gideceğim ya, güzelmiş. Şöyle yeniden. Yeniden yapalım. Ay ben bu arada artık sıkılmaya başladım. Şunun üzerine binemiyorum ki acaba. Şöyle bunu da binmeyi bir denesem mi? Olur mu ki? Arkadaşlar şeyi kaydırdık. Evet arkadaşlar şimdi son kez şu sarıdan da kayıp büyük havuza gideceğim. Evet. Aa, şurada dondurma varmış. Ben bir tane dondurma alacağım. Hemen şu olsun. Tamam. Parası ne kadar? Ay ne oluyor? 20 lira. Buyurun. Ucuzmuş lan. Her neyse. Aa bu ne? O düğmeye basarsanız yüzemezsiniz. Nasıl yüzemem canım? Almaz.
Aa, köpük köpük oldu lan. Neyse şu dondurmayı bitirmek istiyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar çok iyi. Sadece ama sadece şapkam ve saçım görünüyor. Şöyle küçük çocuk havuzundan hop. Çocuk havuzu değil ki. Her neyse. Şöyle aa çok güzel oldu. Arkadaşlar çok iyi oldu lan. Sen de git. Her neyse. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu ne lan? Ne yapmışlar burada? Her neyse. Evet arkadaşlar, artık bence buraların hepsini gezdik ve videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız sadece like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.